Açıklamamızı yaparken en az bir indirgenen ve bir yükseltgenenin olduğu, ayrıca alınan tire verilen elektron sayısının eşit olduğu tepkimelerdir. Bu önemli arkadaşlar. Bir ifade yazıyorum buraya arkadaşlar. İndirgenen madde yükseltgen özelliğe virgül yükseltgenen madde ise indirgen özelliğe sahiptir. Bir başka ifademiz tek başına olan element elementel halde olup sıfır değerliklidir. Son ifademiz indirgenen madde bir bileşik içerisinde ise indirgenen madde bir bileşik element için konuşulacak ifadeler bu bileşiğe mal edilebilir.
Bunları şimdi bir örnek üzerinde arkadaşlar sizlere anlatacağım ki hatta bunu hatırlarsanız metallerin, pasif metallerin arkadaşlar, pasif metallerin e, asitlerle etkileşimi, güçlü ve oksijenli asitlerle etkileşimi demiştim ki bunu biz ileriki bir başlığımızda redoksta tekrar alıp inceleyeceğiz. Bunu şimdi burada bununla alacağım. Yalnız burada bir ifademiz daha var. Onu da hatırladım, onu da yazalım. Nötrleşme virgül, nötrleşme virgül, e, çözülme, çözünme, tire, çökelme tepkimeleri redoks değildir. Redoks tepkimesi değildir. Karşınıza çıkacak arkadaşlar. Niçin değildir? Nötrleşme tepkimeleri, çözünme ve çökelme tepkimeleri redoks tepkimesi değildir. Niye değildir arkadaşlar? Çünkü değerlik değişimi olmaz. Girenlerle çıkanların değerlikleri aynıdır. Bir redoks tepkimesinde değerlik değişiminin olması lazım. Burada değerlik değişimi olmadığı için bu tepkimeleri redoks tepkimesi olarak kullanamayacağız arkadaşlar. Böylece bunun da açıklamasını yapmış olduk. Peki bir redoks tepkimesiyle anlatalım bu ifadelerimizi. Hatta biraz önce yazdığımız tepkimeyi buraya yazarak üzerinde anlatayım. Bakır artı nitrik asit eşittir bakır iki nitrat artı azot dioksit gazı artı su. Bunun üzerinde anlatacağız arkadaşlar. Şimdi bir element tek başınaysa demiştik arkadaşlar. Elementer halde olup değerli sıfırdır. Burada çaprazlamadan değerlinin artı iki olduğunu, o zaman bakırın sıfırdan artı iki haline iki elektron vererek yükseltgendiğini, aynı zamanda indirgendir ifadesini kullanabiliriz. Sonra buraya geliyoruz. Arkadaşlar bir ele, bir bileşik üç elementten oluşuyorsa, bunu unutmayın, buraya çiziyorum. Birinci ve ikincinin pozitif değeri Üçüncü elementin negatif değerliğini sıfırlar. Bunu unutmayalım. üç tanesi eksi ikiden ne yapar? Eksi altı mı arkadaşlar? O zaman burada yükler toplamı ne olmalıdır? Artı altı olmalıdır ki sıfırlansın. E, hidrojeni biliyorum artı birdir. O zaman azotu da buldum artı beş. Peki. Azotu getirdim. Artı beş olarak üzerine yazdım. Arkadaşlar bunu ben nitrat kökü içerisinde bulduğum için bir daha nitrat kökü içerisinde bunun değerini aramama gerek yok. Geliyorum buraya. iki oksijen eksi ikiden eksi dört ise azotun değeri artı dörttür. O zaman ben buradan şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Şöyle. Azot artı beşten artı dörde bir elektron alarak indirgendi. O zaman yükseltgendir ifadesini kullanabilirim. Reaksiyonu denkleştiriyorum arkadaşlar. Alınan verilen elektron sayısının eşit olması gerekiyordu. O zaman bunu iki ile bunu da bir ile genişletirsem alınan verilen elektron sayısı ikidir. Alınan verilen elektron sayısı iki moldür. Alınan verilen elektron sayısı Avogadro sayısı N ise iki N tanedir. İfadeleri kullanılabilir. O halde bana diyor ki bakın, bakın. Bakır gördüğünüz yere iki yazın. Yazdım. Buraya da yazdım. Sonra bana diyor ki pardon bakır gördüğünüz yere pardon pardon bakır gördüğünüz yere bir yazın ki bir kimyada yazılmaz. Azot gördüğünüz yere pardon yanlış okumuşum. Bakın azot gördüğünüz yere iki yazın. Arkadaşlar buraya iki yazamazsınız. Niye iki yazamazsınız? Çünkü bu ürünler kısmında iki yerde azot varken burada bir yerde azot var. Siz bunun önüne iki yazarsanız o zaman bu denklemi denkleştiremezsiniz. Çünkü zaten iki tane azot burada var. Önüne yazacağınız katsayı hem hidrojene hem azota hem oksijene aittir. Dolayısıyla ikiyi getirip bunun önüne yazıyorum. iki azot burada var. iki azot da burada var. dört azot etti mi? Önüne dördü yazdım. dört hidrojeniniz var mı? Burada iki var. Önüne de iki yazarsam bu denklem denkleşmiş olur. Şimdi indirgenen element kimin içerisindedir? Kezzapın içerisinde değil mi? Nitrik asit içerisinde. O zaman nitrik asit indirgendi diyebilir miyiz? Evet. Biraz önce yazmıştım. Nitrik asit yükseltgendir diyebilir miyiz? Evet. Biraz önce burada demiştim ki indirgenen element bir bileşiğin içerisinde ise onun için o element için söylediklerimizi o bileşik için de söyleyebiliriz.
Azot iki mol elektron almıştır. O zaman nitrik asit de iki mol elektron almıştır. Azot iki elektron almıştır. O zaman bu da iki elektron almıştır gibi ifadeler kullanılabilir arkadaşlar. Böylece bir redoks denklemini size anlatmış olduk. Arkadaşlar Ö S Y M bakın bu denklemi artık alıp bana en küçük tam sayılarla denkleştirin demez. Der ki burada öğrenci elemanların değerliklerini bulup kimin yükseltgeneceğini, kimin indirgeneceğini, kimin indirgen, kimin yükseltgen olduğunu, alınan verilen elektron sayısının kaç olduğunu biliyorsa zaten o denklemi denkleştirecek. Dikkat ederseniz artık yeni soru türlerinde hep bunlara yönelik sorular geliyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar bir başka tepkime türüne. Arkadaşlar kitaplarda belki bu şekilde yazmıyordur ama ben ilave ediyorum. sekiz. Karbonatlı bileşiklerin asitlerle tepkimesi. Anyonlar yer değiştirir. Yeni bir tuz, karbondioksit gazı ve su oluşur. Kalsiyum karbonat en çok bilinen bir karbonatlı bileşiğimiz. Hidroklorik asit yazıyorum. Arkadaşlar anyonlar dediğiniz zaman şu ikisi anlaşılır. Klor bununla yer değiştirdiği zaman kalsiyum klorür tuzu oluşur. Demiştim karbondioksit gazı oluşur. Yine demiştim su açığa çıkar ve şeklinde bir denklem olur. Denkleştirmeye gelince arkadaşlar bakarsanız kalsiyum bir tane, klor iki tane. O zaman getirip klorun önüne iki yazmanız lazım. Yazdım. iki hidrojenimiz var. iki hidrojenimiz var. Bakın dikkat ederseniz üç oksijenimiz var. iki burada, bir orada var. Denkleminiz denktir. Bunu da bir tepkime türü olarak yazdım. Ve bununla arkadaşlar bu bölümün sondan bir önceki başlığıydı. Son başlığımız arkadaşlar çözünme, çökelme tepkimeleridir arkadaşlar. Son başlığımız çözünme, çökelme tepkimeleri.
İki çözelti karıştırıldığında az çözünen bir katının çökmesi ve seyirci iyonlarının oluştuğu tepkimelerdir. Hemen örneğini verelim size. Arkadaşlar burada size denklemi tanıtmak istedim. İki çözelti karıştırıldı. Çözünürlüğü az olan gümüş klorür çöktü ve bu bileşikte hangi iyonlar var arkadaşlar? Sodyum artı bir, nitrat eksi bir iyonları, onlara da seyirci iyonlar denir. Arkadaşlar bu denklem için bu denklem için ne dersiniz? Bakın sorularda size çıkacak. Çözünme, çökelme tepkimesidir. iki. Arkadaşlar net denklem, net iyon denklemi, yayınlar öyle söyler. Çöken maddeye göre yazılır. Çöken maddeye göre. O zaman ne dersiniz çöken madde? Gümüş artı bir iyonu artı klor eksi bir iyonu eşittir gümüş klorür katısına. Net denklem çöken maddeye göre yazılır arkadaşlar. Bunu özellikle belirttim. Seyirci iyonları çöken maddenin dışında ürünlerdeki kalan diğer maddenin iyonlarıdır. Seyirci iyonlar arkadaşlar. İyonlar sodyum artı bir ve sodyum artı bir ve nitrat eksi bir iyonlarıdır.
Evet, böylece arkadaşlar bu dersimizde sizlere arkadaşlar bu dersimizde sizlere kimyasal tepkime türlerini tanımlamış oldum. Artık bundan sonra kimyasal hesaplamalar konusunda bunlara bunlara bakarak sorularımızı, tepkimelerimizi tanıyıp ona göre yorumlarda bulunacağız.